Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün teyzeniz kare lif modeli yaptı. Ama bu kare lif modeli çok güzel. Çok da kolay bir model. Tam yapıp hem kullanacağınız hem çeyizlere koyacağınız bir model. Şimdi teyzeniz çok lafı uzatmadan şuradan başlıyoruz. Bakın şu ortasından başlıyoruz. Kaç fıstıkla yapmışım? iki, dört, altı, sekiz. Şöyle bir tutayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. otuz fıstıktan yaptım ama küçük geldi. Siz bunu kırk fıstıktan yapın. Eğer büyük istiyorsanız kırk fıstık olsun. Yok teyzem normal olsun diyorsanız otuz fıstık olsun. Tam şu ortadan başlıyoruz. Bakın şuradan. Başlıyoruz zaten teyzenin şimdi küçük de olsa otuz fıstık yapmaz ama küçücük bir şey gösterecek. Ama bunu tekrar edeyim. Eğer normal istiyorsanız otuz fıstık olsun. Yok biraz daha büyük olmasını istiyorsanız kırk fıstık olsun. kırk tane olsun. İpimizi alalım. Ama teyzeniz bir göstermedi. Gerçekten çok güzel bakın. Çok hoş, çok da kolay, çok da kullanışlı, çok da güzel olmuş. Renkler de uymuş birbirine. Bence hani bazen diyorum ya, illa bu renkten yapacak değilsiniz ama bence bu sefer aynı renkten yapın. Çünkü çok güzel yakışmış renkler birbirine. Çok hoş olmuş. Çok çok da yumuşak olmuş böyle. Değişik bir şey olmuş. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizlerin de hoşunuza gider ve teyzenizin kanalını, videolarını açarsınız, dinlersiniz ve örersiniz. İnşallah. Ama desteklerinizi bekliyorum. Şu dört bin saati bir doldurak ama bir türlü dolduramıyoruz. Demek ki teyzenizin videolarını açmıyorsunuz. Canınız sağ olsun. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim. Şöyle iyice baktık. Teyzeniz gösterdi. Dediğim gibi şuradan başladım. otuz fıstık yaptım. Siz kırk fıstık yapın. Ama küçük istiyorsanız, yani normal istiyorsanız otuz fıstık yapın. Şöyle şu kenara koyalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. üç tane zincir çekip teyzeniz yirmi fıstık yapsın. Hani otuz olmasın da bu size göstermek için. Siz otuz ile kırk arası yapın. otuz ve kırk.
Şöyle yirmi fıstık yapayım. Tekrar sizlerle beraber olurum. Şimdi teyzeniz küçük bir parça göstereceği için yirmi fıstık yaptım. Yani on dokuzunu kapattım. yirmisi duruyor. Siz dediğim gibi otuzda kırk arası yapın. Şimdi bakın on dokuz kapandı, yirmi kapanmadan bir, iki, üç. Bakın şuraya tekrar göstereyim. Şöyle teyzeniz göstersin. üç tane kapalı, dördüncü kapanmadan bakın. Şöyle bunu şöyle yapacağız. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört. Bakın şöyle. Şuraya bağlantısını yapıyoruz. Bir tane zincir. Dört tane bakın. Buradan geri devam ediyoruz. Bunu kapattık. Bunu da kapattık. Bakın iki fıstığımızı da kapattık. Bir, iki. Şuraya. Şöyle. Aynen böyle devam ediyoruz. Sonuna doğru. Tekrar sizlerle beraber oluruz. Şunu da göstersin teyzeniz. Bakın. Onu da kapattık. Şöyle iki fıstığımızı da kapattık. Bakın. Buraya değil öbürüne. Şöyle göstereyim. Şuraya. Şöyle teyzenin sonuna kadar gitsin. Şimdi bakın son fıstıklarımıza geldik. Bir de şuraya. Zaten şöyle bir göstereyim. Bakın. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Bakın şurada teyzeniz yanlış yaptı. Hakkınızı helal edin. Şimdi şuradan fıstığımızı yapıyoruz. Bakın buradan fıstığımızı yaptık. Tam şuradan. Bakın şurayı kapatmadan şuradan da bir fıstığımızı alıyoruz. üç veya dört. İkisini beraber kapattık. Bir zincir bakın şöyle. İpimizi koparttık. Şöyle çeviriyoruz. Şuraya bırakıyoruz. Beyaz ipimizi alalım.
Şuradan beyaz ipimizi aldık. Bakın tam koparttığımız yerden, bakın şuradan tam koparttığımız yerden şuradan bağlantısını yapıp bir tane fıstığımızı yapıyoruz. Onu kapatıyoruz. Onun üstüne bir fıstık. O kadar güzel oluyor ki onu da kapatalım. Bakın ikisini kapattık. Şuraya. Şöyle teyzeniz göstersin bakın. Şuraya bağlantısını yapıyorsunuz. Geri buradan devam ediyoruz. Kapattık. Öbürünü de kapattık. Bakın şöyle iki fıstığımızı kapattık. Tam şuraya. Şöyle iyice teyzeniz göstersin. Bu sırada böyle oluyor. Şimdi bakın son fıstığımıza geldik. Şimdi teyzeniz şuradan bir tane fıstık yaptık. Bakın şurada. Tığımızın üstüne atarak şuradan bir tane de oradan alıyoruz. İkisini beraber kapattık ve çeviriyoruz. Bakın şöyle. Geri buradan devam ediyoruz. Kapattık onu. Onun üstüne bir fıstık, onu da kapattık. Şöyle iki tane fıstığımızı yaptık. Bakın şuraya. Buradan geri devam ediyoruz. Aynen demin yaptığımız gibi geri hızlıca teyzeniz. Allah şükürler olsun. Hamdolsun bugünlerimize ya Rabbim. İkisini kapatıyorsunuz. Zaten yeri belli bakın. Şöyle devam ediyoruz. Aynı şu ucuna geldiğimiz zaman bakın fıstığınızı yapıyorsunuz. Bir de buradan alıyorsunuz. İkisini beraber kapatıp ve kopartıyorsunuz. Şöyle. Buradan geri çeviriyorsunuz. Şöyle sarı ipimizi alalım. Allah şükürler olsun. Çok şükür. Bakın koparttığımız yerden şuradan bağlantısını yapıyoruz. Buradan devam ediyoruz zaten.
O fıstığımızı kapattık. Öbürünü de kapattık. Bakın iki fıstığımızı da kapattık. Şuraya. Beyaz şey zaten yerleri belli. Böyle devam ediyoruz. İki fıstık kapatıyoruz. Öbürünü de kapatalım. İki tanesini kapattık. Yeri zaten belli. Bakın şurası. Şöyle. Şimdi teyzeniz biraz ilerletti. Şöyle az bir şey kaldı. Onu da beraber yapalım. Fıstığımızı kapattık. Onun üstüne bir fıstık. Onu da kapatıyorsunuz. Bakın şuraya. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim. Şuraya geldiğiniz zaman bir tane yapıyorsunuz. Bir de şuradan alıyorsunuz. Bakın bir de şuradan. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Dönüyorsunuz. Bir buradan yapıyorsunuz. Bir de buradan ikisini beraber kapatıyorsunuz. Bakın böyle. Zaten yeri belli. Zaten kendiliğinden gidiyor. Bu parça bittikten sonra bu tarafını alıyorsunuz. Orasını da teyzeniz biraz göstersin. Şöyle beyaz ipimi aldım. Bakın. Şuradan, bakın şuradan. Tam şuradan bağlantısını yapıyorsunuz. Şuraya bir bağlantısını yapalım. Bakın şurayı görüyorsunuz. Şuradan başlamıştık ya. Bir fıstık burada kalıyor, bir fıstık burada kalıyor. Tam şuradan, tam şuradan başlıyorsunuz. Geri aynen demin ördüğümüz gibi devam edeceğiz. Fıstığımızı kapatıyoruz. Onun üstüne bir fıstık. Onu da kapattık. Bakın şuraya. Aynı dediğim gibi demin nasıl ördüysek bu tarafı da aynısı. Kapatıyoruz. Onun üstüne bir fıstık. Şuraya. Tam ortaya. İki fıstık kapatıyorsunuz. Bakın bir tanesini bir normal göstereyim. Şimdi bunu kapattık. Onun üstüne Bir fıstık, onu da kapattık. Bakın. Hemen zaten yeri belli. Bakın şöyle. Şuraya bağlantısını yapıyoruz. Şimdi şu ucuna geldiğimiz zaman zaten şunu da göstereyim artık. Ben eminim ki benden daha güzelini yaparsınız. Bakın şuraya geldiğiniz zaman aynı burası da iki fıstık kalıyor. Buradan da bir tane yapıyorsunuz. İkisini beraber kapatıp dönüyorsunuz. Bakın şurası da aynısı. Burası da aynısı. Şöyle teyzeniz göstersin bakın. İki tane fıstık var burada. Burada da aynı iki tane fıstık. Zaten farkındaysanız iki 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 sıra yaptığımız için geri buradan tek şunu da göstereyim artık. Tamam, çünkü biliyorsunuz. Buradan fıstığınızı yapıyorsunuz. Onun üstüne bir tane fıstık, onu da kapatıyorsunuz. Bakın. Zaten yeri belli. Bak şöyle. Oraya kapatıyorsunuz ve model böyle gittikçe küçülüyor. Bunun gibi oluyor. Şimdi şu kenar işlemesini de teyzeniz göstersin. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim. Şu kenar, şu uçlarında birer tane fazla yapacaksınız ki modeliniz bürüşmesin. Bakın şu uçlarında bir tane yapıp kapatın. Yani uçları dediğim köşeleri. Onu da fıstığınızda kapatıp iki tane zincirinizi çekiyorsunuz. Bakın buradan iki kere, bir de buradan iki kere.